Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba Pepi, bebişlere bakalım mı önce arkadaşlar? En sevdiğim yer bebekler çünkü. Oo, hala hediyeler geliyor ama bu sefer giydirmeyeceğim. E artık açıl. Ay her yere pırt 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 pırt. Şu yer temizlenmiyor mu pamuklu arkadaşlar? Temizlenmiyor. Bö. Etraf biraz kirli. Bizim temizlik robotumuz nerede? Temizlik robotunu bulmaya gidiyorum aşağıya arkadaşlar. Ama burası da çok pis. Ay her yer pis. Hastane pislik içinde. E bebekler hasta olur. Açılsana arkadaşım. Dur ben şöyle yapalım arkadaşlar. Robot kalsın. Ben kovayı alayım. E pardon. Nereye gitti sünger? Aa sünger gitti. Temizlik yapamıyoruz. Gel abi gel, ayağı kırılmış bu abinin. Hemen yukarıdan saralım ayaklarını. Siz de gelin, senin gripin var, senin de dişin ağrıyor. Önce senin dişini halledelim. Diş ağrısı çok kötü arkadaşlar, o yüzden dişlerinizi çok iyi fırçalayın. Dişleriniz hasta olmasın. Şöyle kontrol ediyoruz. Konuşmaz mısın doktor? Bak hasta geldi buraya. İşte iyileşti. Bak her gün günde iki kere iyice her yerin olacak şekilde içini, dışını, arkasını böyle fırçalıyorsun, tamam mı? İyice fırçala. Şu abin de dişlerini değiştirsek bence çok komik olur.
Yeah.
<laughs> Çok komik oldu. Çıktı kırmızılı ve yeşilli kıyafet. Senin de gripin için şu spreyden burnunun akmasını önleyebiliriz. Rahat nefes alabiliyor musun artık? Al. Teşekkür ederiz Eczacı abla. Buraya gelelim bir bakalım ayağının kırığına arkadaşlar. Ay sırada çok insan varmış. Senin ayağına bu iyi gelir. Senin koluna bakalım tatlış. Yahu dursana yerinde kızım. Bunda kolu kırılmış. Şu iyi gelir ona da. Bakın. İyileşti bile. Bak. Çok iyi. Sırada senin ayağın var. Bakalım senin ayağına ne yapabiliriz? Çok fena iki parça olmuş kemik. Şu bandı takalım sana da.
Oho. Hı.
Bakın. Gayet güzel görünüyor.
Çok iyi. Tekrar aşağı inelim. Hastanemizin ambulansı gelmiş mi? Ona bir bakalım. Merhabalar. Ay dişi ağrıyan bir abi. Hadi ama açıl artık. Bu hediye de açılmıyor bir türlü. Bu şapka ne kadar komik. Sana bir ağrı kesici versem dişine iyi gelmez mi abicim ya? Gel gel. Asker abi öğrettiğim gibi sana da diş fırçalamayı öğreteceğim. Bak şimdi. Dişlerini her gün günde iki kere olmak üzere yukarıdan aşağıya iyice arkasını, içini, dışını, her yerini iyice fırçalıyorsun. Yoksa dişlerin işte böyle çürür ve çok canın yanar. Tam olarak şurayı yapacağız. Çalkala. Tamam. Geçmiş olsun abicik. Sana da şu renkli dişlere uygun gördüm. Çok yakıştı bence. Çok güzel oldu. Süngerimiz de nereye gitti onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yok. Şu temizlik robotuyla halledelim işlerimizi. Merhaba Ahtapot. <gasps> Korktu galiba. Bu tamam. Bakalım şimdi. Burayı da temizleyelim. Şurası çok kirli. Ambulansın üstü pislik. Çamur mu fırlattılar yoldan giderken üstüne? Artık tertemiz. Bu temizlik robotunu çocukların olduğu yere de götürebiliriz. Senin de mi ayağın kırıldı bebiş? Gel. Oraya gidiyoruz beraber. <laughs> Nasıl güldürdüm onu ama. Evet, sen şimdi şurada bir sıra bekle bakalım. Önce şu çocukların temizliğini yapalım. Merhaba hamile abla, bebek nasıl? Karnında rahat mı? Çıkmak istediği zaman çıkartabiliriz. Bebiş sen hala tuvalette misin? Yıkayalım bu bebişi. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi koka. Ay kakayı yerlere yapmışlar ya hep. İyi temizledik bari. Şu bebeğin üstünü de kapatalım, üşümesin. Bebeği kurulayalım. Tertemiz oldu. Çok güzel bir bez takalım. Yatağına yatıralım. İyi uykular. Bu sana, bu da sana.
Bebeklerin bakımını yaptık arkadaşlar. Odalarını da temizledik. Şimdi şu ayağı kırık kıza bir bakalım. Ah ah ah. Neyse ki hiç kafasını kıran olmuyor çok şükür. O kötü olurdu. Geçmiş olsun. Aşağı kata inelim geri arkadaşlar. Merhaba. Senin de kolun mu kırıldı peri kızı? Arkadaşlar, peri kızını çok hızlı bir şekilde şey yapacağım, tedavi edeceğim. Bakın aynen şöyle. Kolu kırılmış zaten. Şuradan bir sargı bezi alıp koluna takacağım. Geçmiş olsun. İyi misin? Gel. Bakalım deneyelim, iyi misin? Dene bakalım. Bence gayet iyisin. Senin koştuğun yeter. Makine uçtu resmen arkadaşlar. Onun koştuğu yeter. Gel ablacığım sen de bize birazcık yoga yap ya. Biriniz pilates, biriniz yoga.
Um, um.
Aa, bu çok iyi bir pozisyon. Tekrar aşağı kata iniyorum arkadaşlar. Merhaba köpük adam, sen de mi kolunu kırdın? Bugün herkes bir yerini kırıyor. Çok geçmiş olsun. Hayırdır inşallah. Merhaba ahtapot, merhaba deniz anası.
Da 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 da.
Şarkı söylüyor.
Da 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 da.
Balık saklandı. Öbür balıklar kaçtı. Şu dişleri olan balık kaçtı. Deniz anası şarkı söylüyor.
Da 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 da.
Tap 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 dürü tap tap. Ay ahtapot yine bir köpük fır şey fırlattı bize. Ne onun adı, mürekkep. Sana pasta ikram etmek istedim köpük adam. Belki mutlu olursun dedim ama yok, olmuyorsun. Tamam, en iyisi biz seni gel tedavi ettirelim. Senin de kolunu hemen saralım mı? Yukarıda şey yapmaya, alçıyı almaya gerek yok. Hemen sargı beziyle sarıp halledebiliriz bence. Hopa! Nasıl mutlu oldu hemen arkadaşlar. Çok mutlu oldu. Gel bakalım şu ağırlık kaldırabilecek misin?
Oof.
Aa, o elini kullanamıyor galiba. Verdim verdim alamadı oradan. Tamam, bir sonraki kişiyi de koşu bandına koyacağım artık kim gelirse. Merhaba Pepi'nin annesi. Geçmiş olsun. Sen öğretmen misin, doktor musun? Galiba öğretmen arkadaşlar. Doktor olsa stetoskopu olurdu. Ayağı kırılmış. Gel hemen senin ayağını da şeyi alalım. Hemen sargı beziyle saracağım şimdi. Çok çabuk bitecek işimiz. Artık rahat basabildiğine göre yere koşu bandında koşabilirsin.
Huh? Yeah.
Uç uç uça uça git. Durun şunu takalım yoksa çok kötü şeyler olabilir.
Oo, nasıl hızlı atıyor kalbi. Eyvah eyvah. Bu tehlikeli bir durum ama şu anlık değil. Doktor var zaten orada. Eğer çok tehlikeli olursa şey yapar. Müdahale eder arkadaşlar. Bakalım. Ay, sümüklü bir panda geldi. Pandacığım. Çok fena akıyor burnun. Merhaba pandacığım. Al sana gıda takviyesi. Arkadaşlar bu pandaya ilaç vereceğim. İlaçla iyileştireceğim onu. Sen de bir daha hasta olma. İyileştin mi? Gel o zaman bir boyuna bakalım nasılmış boyun. Oo.
Wow. Wow. Yeah!
Yeah, good job. İyi iş diyor. Doktor da gözlerini kontrol etsin arkadaşlar. Kendi göz muayenesini kendi yapsın. Merhaba robot. Robotların kemiği olmaz ki, sen nasıl kırdın ayağını? Arkadaşlar sizce bu nasıl mümkün? Ay, herkes ayağını kırıyor. Kalmadı, sargı bezim bitti. Senin kemiğin yok ki. Bakalım şuradan kemiği var mıymış? Senin kemiğin yok. Nasıl kırdın sen ayağını? Arkadaşlar var bunun da kemiği. Ne biçim robot? Hiç robotun kemiği olur mu yahu? Bakalım son hastamız. Ay yine bir yerini kıran bir abi. Hiç sargı bezim kalmadı, kusura bakma. Gel senin koluna şey yapalım. Hmm, yukarıda bakalım. Bir üst katta. Geçmiş olsun. İkisini bir güldürdüm. Çok komik oldu. Gel bakalım bir önce koluna şurada. Oo, kötü kırmışsın kolunu. Geçmiş olsun. Şimdi ben şurada herkese bir... <laughs> Herkesi bir titrettim arkadaşlar. Herkes güldü. Komikmiş. Gelin kızlar siz de aşağıya. Hadi göreyim sizi.
Beraber yapsanız keşke. Aynı matta ikiniz yapamıyor musunuz? Olsun, ne olacak, yapın. Bak sana da şunu gözlüğü uygun gördüm. Lili! Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Aa, bu da senin reçeten olsun tatlış.